Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Şimdi Terazi burcuna bakacağız. Terazi burcu Mayıs ayında neler yaşayacak? Umarım güzel şeyler yaşar. Umarım herkesin dileği, isteği gerçekleşir. Allah herkesin gönlüne göre versin. Başlamadan önce de hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup zil butonuna da basarsanız çok memnun olurum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. O da beni motive ediyor. Çok seviniyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bunu tekrar koyalım. Ummadığım, beklemediğim ilgi, sevgiyi gördüm. Çok hepinize minnettarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Kanalımı çok yeni açtım ama çok güzel destekler görüyorum. İnşallah izlersiniz. Sayımı ve saatimi doldururum, bir an önce açılır. Güzel hızlı gidiş var. Onun için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mümkün olsa hepinize tek tek teşekkür etsem. Zaten yorumlarınıza mutlaka bakıyorum. Evet, bakalım şimdi Sihirbaz tarotumuz Terazi burcu için ne söylüyor? Mayıs'ta neler yaşayacak? Güzel dilekleriniz için hepinize minnettarım. Sağ olun. Ben bu işe başlarken bu kadar sevgi, ilgi göreceğimi pek beklemiyordum. Onun için gerçekten içten, gönülden hepinize kucaklar dolusu sevgiler.
Elimden geldiğince titiz davranmaya çalışıyorum. Bakalım melek tarot kartlarımız neler söylüyor Terazi burcu için. Eğer izlenme saatimde doldurabilirsem, abone sayım da iyi gidiyor. Çok yakında kanalım açılacak. Özel bakım yaptırmak isteyenler de hatırlatayım. FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Evet, bakalım Terazi burcu nasıl başladı? Evet, Terazi burcu bir karar kartıyla başladı. Mahkeme kartıyla. Bakın, Terazi burcu, beklediğiniz bir mahkemeniz mi var? Ya da yapmak istediğiniz bir şey mi var? Bir karar vereceksiniz, bir uyanışa geçeceksiniz ya da beklediğiniz şey bir mahkeme olayı ise mutlaka hallolacak. Çünkü bakın mahkeme kartı üfleniyor ve ölüler kalkıyor. Yani ummadığınız bir olay gerçeğe dönüşüyor. Şaşıracaksınız gerçekten. Kule kartı çıkmış. Ben kötü yorumlamak istemiyorum ama belki bir yıkım yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Bu yıkımı yaşadıktan sonra iyi ki yaşamışım diyeceksiniz. Yani bu onu ifade ediyor. Bunun altında o var. Bir şaşırma da olabilir. Yıldırım düşüyor ve her şey ayağınızın altından kayıyor gibi görünüyor. Ama diyeceksiniz ki iyi ki ben bu olayı yaşamışım. Bu olayı yaşamasaydım bu rahatlığı da göremeyecektim. Hava dokuzlusu çıkmış, en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Bir şeylerden ötürü çok büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz. Uykusuz sıkıntılı geceler geçiriyorsunuz. Belki için için bir gözyaşı döküyorsunuz. Belki bu beklemediğiniz olayın sonunda bunu yaşayacaksınız ama bence yani bunlar ilahi olaylar, kadersel olaylar. Bir mahkeme olayınız için üzülüyor olabilirsiniz ya da ben sevineceksiniz diyeyim. Çünkü bakın yol yapmayı düşünüyorsunuz. Ya bilinç olarak değişiyorsunuz, bir değişime gidiyorsunuz ya da yer değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden başka bir yere taşınmayı düşünüyorsunuz. Bir yola çıkış var çünkü kılıçların altılısı. Kendinize güveniniz geliyor. Bakın güç kartı çıkmış. Pardon. Güç kartı çıkmış. Kendinizi bu ara çok güçlü hissedeceksiniz. Belki bu yıkımlar size güç kazandıracak dedim ya, mutlaka iyi oldu diyeceksiniz. Çünkü kader çarkı çıkmış. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Evet, umudunuzu kestiğiniz, çok üzüldüğünüz bir şey gerçekten değişiyor. Şans sizden yana. Burada da demiştim ya, hani ummadığınız bir şey gerçekleşecek hayatınızda. Şaşıracaksınız ve hayatınız değişecek. Gerçekten bir yola çıkış var. Tamamen değişiyor hayatınız. Papa çıkmış, Aziz kartı çıkmış yani. Dua ediyorsunuz. Belki de bakın altına da değnekler kralı çıkmış. Böyle bir insan size dua ediyor. Belki böyle bir insanın duasını alıyorsunuz. Ya da siz değnek kralısınız, bilemiyorum. Değnek kralı ateşli, sağlam yapıda bir insan. Böyle bir insandan destek alabilirsiniz ya da böyle bir insan çıkacak karşınıza. Çünkü sevgililer kartı çıkmış. Yakın ilişkiler, kararlarına dikkatli tart, iyi sağlık. Eğer bir hastalık yaşıyorsanız sağlığınız düzelecek. Değilse de hayatınızın aşkını bulabilirsiniz eğer bekarsanız. Çünkü Aziz kartı evliliğe de çıkıyor. Geleneklerine, göreneklerine bağlı bir insan.
karşınıza çıkabilir ya da siz böyle birisiniz. Hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Yani siz geleneklerinize, göreneklerinize bağlı, saygılı bir insansınız. Bayan erkek fark etmiyor. İnsansınız diyorum. Evet, özlem duyduğunuz, beklediğiniz, belki geçmişte bıraktığınız biri var. Bir barışma var. Özlediğiniz bir insan var. Tekrar barışma var. Bir araya gelme var. Bakın birdenbire. Ateş kartıdır bu da. Değneklerin ası birdenbire güzel bir mutluluk, güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Su altılısı çıkmış. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Su altılısı, kupa altılısı aynı şeyler. Hayaller kuruyorsunuz, geçmişi özlüyorsunuz yine aynı şekilde. Geçmişte kalmış bir şeyleri özlüyorsunuz. Hayaller kuruyorsunuz, oturuyorsunuz. Eski anılarınızı özlüyorsunuz. Ama birdenbire bir fırsatınız var. Birden çıkıyor karşınıza. Bu fırsat, bakın para kartı çıkmış, kupaların altılısı, pardon, tılsımların altılısı. Bir yardım alacaksınız. Ya beklediğiniz bir para varsa o para gelecek ya da size birisi destek olacak. Çünkü altında imparator kartı çıkmış. İmparator sağlamcı, sağlamcı bir insandır. Dediğim dediktir, inattır, imparatordur yani. Onun sözü geçer. Sağlamcı bir insandır. İmparator devlette de öyle değil midir? Onun sözü geçiyor. Öyle bir insandan belki bir yardım alacaksınız ya da siz o konumdasınız, o konuma geleceksiniz. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Yani siz beklediğiniz bir şeyin hasadını toplayacaksınız. Bu hasat birdenbire geliyor size. Bakın Değneklerin ası çıkmış. Birdenbire geliyor bu. Dedim ya, burada da dedim, birdenbire hiç ummadığınız bir olay gerçekleşecek ve siz çok şaşıracaksınız. Aslında çok üzülüyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz ama çok güzel kartlar ard arda geldi. İstekleriniz gerçekleşiyor. İmparatorluğunuzu da ilan edebilirsiniz yani. O kadar da başarılı olacaksınız. Erkek ya da kadın, imparatorsa imparatoriçesiniz, bayansanız tabii. Evet, ama korkularınız var. Sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz, kabuslar görüyor olabilirsiniz. Aldatılmaktan korkuyorsunuz. Bir mahkeme kartı yine tek çıktı mahkeme kartı. Eğer mahkemeyle ilgili bir sorununuz varsa siz onun nasıl hallolacağından pek şey değilsiniz ama mahkeme kartı dedim ya, umulmadık bir şeyin birden olması, altına da yolculuk kartı çıkmış. İşler yoluna giriyor, zor bir durumun sonu, seyahate çıkmak. Evet, burada da vardı bir seyahate çıkmak. Burada da çıktı aynı kart. Yani bu mahkemeden sonra sizin hayatınız değişecek. Belki hayata bakışınız değişecek. Bakış açınız değişecek. Değiştireceksiniz kendinizi. Ya yerinizi, evinizi, mekanınızı, işinizi değiştireceksiniz ya da bakış açınızı değiştireceksiniz. Evet, yine kader çarkı çıktı. Evet, bakın kader çarkı olumluya dönüyor. Aniden ilerlemeler var. Çünkü teklif alıyorsunuz. Bakın bir teklif alıyorsunuz ve bir anlaşma yapıyorsunuz. Ateş ikilisi çıkmış. Siz belki uzun zamandır beklediğiniz teklif alıyorsunuz ve bir anlaşma yapacaksınız. Ama şu an o anlaşmadan pek emin değilsiniz. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Yani bir anlaşma, mutlaka yeni bir anlaşma yapacaksınız. Çünkü teklif geliyor. Eğer bekarsanız evlenme teklifi alabilirsiniz ya da erkekseniz siz teklif edebilirsiniz. Zamanı gelmiş artık. Zamanı gelmiş. Çark olumlu yöne dönmüş.
Mayıs'ın sonlarına doğru bu gerçekleşecek bir olay. Evet, bakın bolluk, bereket, imparatoriçe çıktı. Ne dedim burada? İmparatorsunuz ya da imparatoriçesiniz, onu ilan edeceksiniz. Ateş dörtlüsü ne demek? Ektiklerinizi biçiyorsunuz. Hasatınız çok bol olacak. Eğer bekarsanız nişan sözü olabilir. Anlaşmaysa anlaşmanız çok güzel olacak. Burada da imparatoriçe çıkmış. Bolluk berekettir. Aile olabilir, evlenme konusu olabilir. Kupa kralı sezgileri güçlü, kibar bir insan. Belki böyle biri size bir teklif yapacak. Ya da bakın böyle bir insan sizin hayatınızı değiştirecek. Çünkü baş melek Azrail çıkmış. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Hayatınızda gerçekten çok büyük bir dönüşüm var. Burada iki yerde de çıkmış diye ne dedim size, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yani bu mantıksal olarak da bir dönüşüm olabilir. Ummadığınız bir şeyler gerçekleşiyor. Bu ölüm kartına denk geliyor. Ölmek her zaman ölüme çıkmaz. Değişimdir. Küllerinden yeni doğmaktır. Bir dönemi kapatıp yepyeni bir döneme girmektir ki bu onu gösteriyor. Bakın bolluk, bereket. Eğer bekarsanız, evlenme niyetiniz varsa mutlaka evleneceksiniz. Ya kupa kralı su burcu olan biriyle bir evlilik çıkacak size. Ya da böyle biriyle bir anlaşma yapıp hayatınızı değiştireceksiniz. Yani hayatınız tamamen değişecek. Hiç ummadığınız bir şekilde her şey değişecek. Yer yerinden oynayacak diyebilirim sizin hayatınızda. Evet bakın güneş çıkmış. Çok güzel günler sizi bekliyor. Ama siz çok soğuk bakıyorsunuz olaya. Kılıç kraliçesi soğuk görünüşlü, soğuk bakan, olaylara soğuk bakan bir insan, akıllı, mantıklı. Çünkü kılıçlar mantıkla ilgilidir. Gerçekten tekrar su kralı çıktı. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü, kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Böyle birinden bir yardım alabilirsiniz ya da böyle biri size bir teklif yapıp hayatınızı gerçekten değiştirecek. İzleyin bakalım, bekleyin bakalım neler olacak hayatınızda. Böyle bir insan sizin hayatınızı değiştirecek mi? Bu aşk konusu olabilir, iş konusu olabilir. Ailenizde bir sorun varsa böyle biri size yardım edip ailenizdeki sorunları halledebilir.
Hani bir mahkemelik olayınız varsa böyle bir avukat olabilir. Yani seçenekler çok. Kendinize uyanı alın. Evet, para dörtlüsü çıkmış. Ay sonuna doğru kapatıyorsunuz kendinizi. Elinizdekilerini kaptırmak istemiyorsunuz. Bakın yine teklif çıktı. Kupa şövalyesi çıktı. Kesinlikle size bir teklif var. Ama hani siz kendinizi açmak istemiyorsunuz. Kapatmışsınız. Toprak uşağı çıkmış. Bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı. Bu siz de olabilirsiniz. Finansal konularda iyi haberler, daha fazla bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Size çok güzel, belki de iş konusunda kazançlı çıkacağınız bir teklif yapılacak. Bakın, yani eğer bekarsanız belki çok iyi, maddi durumu çok iyi olan bir insan hayatınızı değiştirecek, hayatınıza girecek. Ya da çalışıyorsanız iş yerinizde çok iyi kazançlar elde edeceksiniz. Öyle diyelim. Aile durumunuz iyi değilse aile durumunuz düzelecek. Evet, bakalım kehanet kartlarımız ne diyor? Yani bekar terazilere sanki evlilik görünüyor. Teraziler, evliler, iş sahibi olanlarda da mantık olarak değişim var. Yani tamamen hayatınız değişiyor. Gerçekten mahkemelik bir olayınız da varsa kesinlikle iyi hallolacak. Ummadığınız bir şekilde hallolacak. Yani siz olumsuz düşünürken o olumlu bir şekilde hallolacak. Sakın kötü düşünmeyin. Kötü düşündüğünüzde blokajlar oluşuyor. İyi ise de kötü olabiliyor. Bakın yeşil adam çıkmış. Nedir? Çok güzel yeşillikler var burada. Sinerji, sinerji, enerjinizi yüksek tutun. Evet, enerjinizi yüksek tutun. Bak her yer çiçek açmış, bahar gelmiş, her yer çiçekli. Gerçekten her yer çiçek dolu. Dışarıda hava mis gibi, her yer güzel, bolluk, bereket var. Yani hayatınız gerçekten bolluk, bereketle devam edecek. Hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Evet, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız Gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Hepinize minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.